Selamlar herkese. Sizlere bu video içerisinde defansta nasıl Waylay oynarsınız bunu göstereceğim. Bu konuyla alakalı çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünüyorum bu arada. İlk defa Waylay'i defans oynadığınız zaman, çünkü ben de yaşadım. Sizlere yardımcı olması bakımından bir rehber hazırladım aynı zamanda. Valorant'taki en atağa açık haritalardan bir tanesi Haven'ı tercih ettim burada. Defans yapması biraz daha 3 tane sayıda olduğu için zor duruyor Lotus'la birlikte. Şimdi buradaki taktikleri bütün haritalara uygulayabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum size. Yani Haven'da uyguladığım taktiğin özel bir videosu Pearl'de olmayacak ama siz bu videodan sonra Pearl'de bu taktiği uygulayabileceksiniz. Öncelikle ajanımızın yeteneklerini bir hatırlayalım, sonrasında benim öğrendiğim şeylere geçelim. Evet, ajanımızın C yeteneği ileriye doğru bir stun tarzında bir şey atıyor. Stun değil bu. İlk mermisi düşmanın isabette gidiyor ama onun zamanını belli bir süre donduruyor ve yavaşlatıyor. Kendime atayım. Zıplamam bile yavaşladı. Silahı çıkarmam bile yavaşladı. Sıkmam bile yavaşladı. Q yeteneğim ise dash aslında. İlk attığım dash'i havaya atabiliyorum. İkincisi ise düz gidiyor. Sadece tek dash'te atabiliyorum. Bunu da söylemem gerekiyor. Yani havaya bakarsam dash'im gidiyor ve baktığım yöne doğru dash atıyorum bu arada. Yani ben buraya bakarken sol tarafa dash atamıyorum ve tek dash'te dediğim gibi atabiliyorum. Havaya da atalım yeniden bunu. Bu şekilde oluyor. E yeteneğim ise aslında bir tane ışık hüzmesi yere bırakıyorum ve istediğim zaman ona dönebiliyorum. Bakın alttaki barı görüyorsunuz değil mi? Ama en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Buna dönmeme gerek yok. Bu da aslında ajanın pushlarda info almasına ve aynı zamanda birisi varsa geri dönmesine olanak sağlıyor. Benim belim oradaki E yeteneğine bağlı değil, yani güzel bir şey aslında bu. Birazdan nasıl kullanıldığını sizlere de göstereceğim aynı zamanda. Ulti yeteneğim de aslında bir nevi C'min daha da uzun versiyonu ve daha da geniş alanı kapsayan versiyonu. Şimdi atıyorum bunu ileriye doğru. Breach ultisi gibi. Düşmanlar burada, dostlar da tabii ki de eğer etkilenirse aynı C'de olduğu gibi hareketleri yavaşlıyor, silahları çekmeleri yavaşlıyor, sıkmaları yavaşlıyor. Bu şekilde bir efekt olduğunu sizlere söyleyeyim. Ajanın yeteneklerini tanıdıktan sonra mesela Haven'ın C side'ında nasıl hareket edebiliriz? Şimdi benim bulduğum yöntemler basit aslında. Chamber oynayanlar mutlaka nasıl olduğunu ve atıyorum E'yi nereye koymaları gerektiğini biliyorlardır bu ajanın içerisinde. Mesela buradan diyelim ki karşı takım C uzun süre oynamadı ve C'de bir push almanız gerekiyor. Bakın defansı %70'iniz yanlış oynuyor. Defansta pushlanmaz diye bir kaydı yok bu arada. Her zaman pushlanmaz ve belli bir süre sonra pushlanıp info alması gerekiyor. Mesela takımınızda Sentinel yok. Ne yapacaksınız pushlamadıktan sonra? Info almanız gerekiyor bir şekilde. Ya da Skye yok diyelim. Kurt atamayacak sizler için. Sova yok diyelim. Drone atamayacak sizler için. Belli bir süre sonra belli saatlerden pushlamanız gerekiyor. Çünkü info almanız gerekiyor. Karşı takım yavaş oynuyorsa. Mesela ben E'mi buraya bırakıyorum. Bakın shift'e basarak gidiyorum burada. Yavaş yavaş round başladı şimdi. Hala zamanım var. Birisini görmedim. En son gördüm, çıktım.
Benim E'ye basmak gibi zorunluluğum da yok bu arada. Pushluyorum mesela. Diyelim ki kimse yok burada. Kimse yok. Yani A'ya gidiyor karşı takım. Benim E'ye basmak gibi bir zorunluluğum olmadığı için ben push'uma devam edebiliyorum. Pozisyon alabiliyorum yani. Şuraya geçebilirim, şuraya geçebilirim, uzaktan pikleyebilirim. Belki şuraya yeniden gelirim, shoulder atmaya çalışırım ama beni bağlayan bir şey olmadığı için Waylay ile defans tarafında mutlaka 2 roundda bir pushlamanız gerekiyor. Bu önemli bir şey. Waylay'i oynarken defansta dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa ajan biraz böyle kullanışsız oluyor defans içerisinde. Çünkü yetenekleri takımsız bir şekilde pek işe yaramıyor ama kendiniz de bu şekilde oynayabiliyorsunuz tabii ki de. Ben bu aynı taktiği eğer sürekli birisi C geliyorsa birini öldürmek için de kullanırım mesela. Yani biri pushluyor diyelim. Vurdunuz. Geri çıktınız ve karşı takım 4 kişi başladı o anda bir nevi. Hem de siz ölmediniz burada. Aslında E yeteneğini defansta kullanımı bu şekilde. Yani push yapabilirsiniz, alanda kontrol yapabilirsiniz ve pushladığınız zaman kill de alabilirsiniz. Cezalandırması zor bir yetenek aslında E yeteneği ve hızlı bir şekilde hasar almadan, bakın hasar almadan geri dönüyor. Bu yeteneğin aslında hani dash'ten bile daha OP olduğunu gösteriyor bizlere. Şimdi yeteneğin kombolarını A ve B'de yeniden deneyelim. Waylay'i özel yapan yeteneklerinden bir tanesi aslında dash yeteneği, ileriye atlaması aslında ve dash yeteneğini ilk attığı zaman havaya doğru atabiliyor ve hızlı bir şekilde attığı için çok yükselebiliyor burada. Sizin yapmanız gereken şey aslında bence şu olacaktır. Takımınızdan biraz A lobby konusunda biraz yardım istemeniz gerekiyor ve E'nizi round başında A'ya geleceklerse ya da eminseniz bundan buraya atmanız gerekiyor. Attığınız gibi dash'inizi hızlı bir şekilde şuraya kullanacaksınız ve gelen ilk düşmanı vurabilirsiniz bu şekilde. Ve düşmanlar sizin dash atmanızı beklemeyecek burada ilk defa yaptığınız zaman. Ve böyle bir senaryo içerisinde bir nevi ücretsiz kill almış olacaksınız. Karşı takım yine round'da 4 kişi başlayacak burada. Alışana kadar bunu yapabilirsiniz aslında, kolay bir şey bu ve E yeteneği konusunda da bu şekilde bir combo yaparak geri dönmenizi sağlayabilirsiniz. Yine Chamber oynayanların bileceği üzere A short'tan push'acağım. Şimdi ben E'mi buraya bırakıyorum ve shift'le yavaş yavaş koşuyorum. Elimde silah olsun mesela. Bakın burada düşman var yok. Ben gördüğümde mesela düşman olmasın burada. Pushluyorum hala. Info alıyorum. Bakın takımıma katkı sağlıyorum. Ama düşman varsa hızlı bir şekilde E'ye geri dönebiliyorum. Çünkü belli bir süre zamanım var ve geri dönerken de hasar almıyorum. Info almış olacağım aynı zamanda ve C'de bizim takımdan 2 kişi var diyelim. A'ya 5 kişi geliyorlarsa bakın kesin A deyip onları A'ya çağırabilirsiniz ve onlar da hızlı rotate atabilir burada. Siz de ölmeyeceğiniz için takımınıza da katkı sağlayabilirsiniz aslında. Pushlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sürekli videonun başından beri söylüyorum. Bu ajanla pushlamanız gerekiyor ama her round değil. Birkaç roundda bir, birkaç roundda bir bu ajanla pushlamanız mutlaka gerekiyor. Info almanız bakımından. Peki saldırıda nasıl davranmamız gerekiyor? Onları da göstereyim sizlere. Aslında Waylay'i kullanırken biraz daha böyle Breach tarzını, Tejo tarzına ajanlara ihtiyacınız var saldırı kısmında ama ajan tek başına da iş yapabiliyor. Bazı komboları nasıl yapmayı biliyorsunuz site bakımından özellikle.
A'da mesela göstereyim size Heaven kısmında. Şimdi ben A short'tan gitmeyeceğim. A long'dan gideceğim. Buraya geldim. Normal Jett'te olduğu gibi ama Jett'in bir artısı var burada. Dash'ine basabiliyor ve eline silah gelebiliyor. Aynı zamanda da bir tane bombası var. Smoke bombası. İleriye atarak düşmanların görüşünü kısıtlayabiliyor ve içine kendisi de gidebiliyor. Bu noktada ona belli bir süre aslında silahını geri çıkarması bakımından katkı sağlıyor ama Waylay'de maalesef böyle bir şey yok ama ajanın dash'i reaksiyon vermek için cidden çok hızlı. Ama siz ne yapmanız gerekiyor burada? Bakın E'mi buraya atıyorum.
Back in a flash.
Çıktığım gibi arkaya atıyorum C'mi havadan ve vurdum düşmanı.
Slow down.
Gelmeniz gereken nokta bakın şurası. Ya da geri dönelim şimdi.
I'm out.
Duvara toslamanız gerekiyor. Sizin bir kalkanınız ya da dumanınız olmadığı için bunlar. Jett gibi ya da yani Neon diyelim. Neon'un dash'i hızlı bir şekilde gitmesine rağmen aynı zamanda silahın eline gelmesi hızlı oluyor. Yakın zamanda gelen bufflardan dolayı. Yapmanız gereken şey aslında sizin şöyle olacaktır. Hızlı bir şekilde ileriye kafanızı duvara vuracak şekilde dash atmak. Elinize hızlı bir şekilde silah gelmesini sağlar. Ama diyelim ki siz dash'inizi aynı Jett'te olduğu gibi şuraya attınız.
There.
Bakın. Açıkta kalacaksınız ve buradaki düşman sizi öldürebilir. Ya da backside'deki düşman sizleri öldürebilir. Yani burada short'u temizlediğiniz versiyon içerisinde bu şekilde dash atıyorsunuz tabii ki de. Ya da benim gösterdiğim ilk versiyonu yapabilirsiniz. Yeniden göstereyim sizlere. E'mi buraya atıyorum.
Doing a thing.
C'mi backside'a atıyorum. Havaya atıyorum ve hızlı bir şekilde kenardan buraya geliyorum. Gelmem gereken noktaya yine geldim. Düşman varsa burada temizliyorum tabii ki de. Peki C'de nasıl pushlayacağım abi derseniz de bakın C için 3 tane spotumuz var aslında. Eğer düşmanlar C'yi operatörle falan filan tutuyorsa ilk önce buradan pushlamanız gerekiyor. Yani buradan aslında elinizi açmanız gerekiyor. Yani shoulder attığınız kimseyi göremediniz, buraya doğru pushlamanız gerekiyor. Çünkü E'mizi ne kadar geç açarsak o kadar fazla info alırız. Şimdi burada da E'yi açmanın farkı tabii ki de saniye bakımından var. Ama en ideal noktası yine Phoenix ultisinde olduğu gibi burası olacaktır. Bakın burası en uygun noktası çünkü C side'a en yakın minimum nokta. E'mi açtım.
Don't miss me too much.
Arkaya C'mi attım. Zıplayarak attım ve düşmanı havada vurdum yani. Havada vurdum bu şekilde. Burada saklanan düşmanı vurdum. Peki burada backside için ne yapabilirim? Bakın backside için yapmanız gereken şey aslında bu. Adam vurmak değil kesinlikle. Info almaya çalışıyorsunuz. E'mi attım yine.
Gonna fall back here.
C'mi backside'a attım.
Nice and slow now.
Havaya attım. Baktım iki kişi var. Hızlıca döndüm. Havada bile dönebiliyorum. Bakın havada bile dönebiliyorum. E'mi yeniden atayım.
Gonna fall back here.
Düşmanları gördüm hızlı bir şekilde. Aa bakın dönüm.
Bye-bye.
Basit. Ustalaşması biraz zaman alıyor ama bir kere ustalaştığınız zaman da tabii ki de bu ajan çok ödüllendirici. Yeniden yapalım komboyu. Bakın.
Don't miss me too much.
Space. Havaya baktım, zıpladım. Gördüm düşmanları. Baktım ki çok fazla düşman var. Geri dönüyorum. Takıma da C'ye gitmeyin diyorum. Peki B'yi nasıl pushlarız derseniz de en ideal noktasını ben bu şekilde görüyorum. En aslında korunaklı noktası diyebilirim aslında A tarafına bir trap varsa. Şimdi buraya E'mi atıyorum.
Doing a thing.
Biraz hızlı gideceğim burada tabii ki de arkaya doğru. Kontrol ettim. C'mi attım arkaya. Havaya baktım. Dash'imi attım ve backside'da biri varsa temizledim. Tabii ki de burada iki tane smoke olduğunu yeniden hatırlatıyorum sizlere. B tarafında yapmam gereken şeylerden bir tanesi de aslında illaki üst taraflara, yani buraya veya buraya çıkmam gerekiyor. Bakın buraya çıkmam gerekiyor illaki. Çünkü belli bir alan almam gerekiyor. Düşmanları hızlı bir şekilde öldürmem ya da görmem gerekiyor. Bakın düşmanlar benim Q'ma reaksiyon veremeyecek kadar hızlı benim Q'm. Bundan dolayı hızlı bir şekilde Q'yu içeri doğru atıp düşmanları vurabilirim. E yeteneğim yoksa bile bunu yapabilirim bakın. E yeteneğimi diyelim ki attım, birini vurdum. Biraz böyle C'den pushlamak istiyorum. C linkten doğru pushlamak istiyorum. Dash'im de yok. Stun'ım var. Stun'ım sekiyor. Biri var burada. Ben de yakalandım tabii ki de. Bu yakalanmadığınız versiyon içerisinde vurdum, geri çıktım. Basit bir şekilde. Tabii ki de A'da biri varsa burada öldürür sizi. Ama dikkat etmeniz gerekiyor buna da. Risk almadan bu ajanı pek fazla oynayamıyorsunuz. Dikkat ettiyseniz aslında videonun başından beri ajanın ultisiyle alakalı pek bir şey söylemedim. Çünkü ajanın ultisiyle alakalı özel bir şey yok burada. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu arada ajanın ultisini kullanmak için en derin köşeye geçmeniz gerekiyor. Yani A'ya kullanacaksanız burada diyelim ki ya da short'a kullanacaksanız bu şekilde geçmeniz gerekiyor. Ya da diyelim ki A'nın tamamını etki eden bir ulti istiyorsunuz. Backside'ın falan filan side'ın olduğu tarafta bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Ne kadar derin o kadar fazla alan demek oluyor bizlere. Yani bakın burada Heaven'ı bile kapsıyor noktası bayağı büyük bu arada. Atıyorum ultimi. Beni biraz geriye doğru çekiyor aynı zamanda ultim. Ve düşmanlar bu alandaysa bu arada düşmanları bayağı bir yavaşlatıyor. Aynı zamanda görüş alanı biraz daha koyu olduğu için daha kolay düşmanları görebiliyorum. Bir nevi Reyna ultisine benzer bir şey aslında görüş bakımından. Evet dostlar, sizlere gösterebileceğim şeyler bu ajanla alakalı bunlardan ibaretti. Ajanın özel line-up yeteneği falan filan olmadığı için her harita bakımından bunları inceleyemiyoruz ama diyelim ki Pearl'le pushlamak istiyorsunuz. Bu şekilde bir taktik kullanabilirsiniz. Aynı Heaven'da gösterdiğim taktikle birebir aynı. Ascent'te falan filan da bunu yapabilirsiniz ama gösterebileceğim şeyler bunlar da aslında. Bundan sonra top sizde. Nasıl oynamanız gerektiğini artık biliyorsunuz ve yaratıcı kliplerde sizlerden bekliyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.